Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün daha eğlenceli bir içerikle sizlerle birlikteyiz. Hollandalıların en ilginç on özelliğinden bahsedeceğiz size. Aslında çok fazla ilginç özellikleri var ama on tanesiyle sınırlandıralım dedik bu defa. Hollandalıların en ilginç birinci özelliğiyle başlayalım o zaman.
Bisiklet. Bisikletle her şeyi yapıyorlar.
Kesinlikle.
Ev taşıyorlar, işe gidiyorlar, okula gidiyorlar. Yani birbirlerini taşıyorlar. Her şey.
Başka bir bisikleti bisikletleriyle taşıyorlar.
Aynen, yani boş bir bisikleti taşıyor. Doğuma bile gidiyorlarmış. Hatta <laughs> yani doğum için burada bir arkadaşımız doğum yapmıştı.
Aynen.
Orada uyarmışlar, doğuma lütfen bisikletle gelmeyin diye. Oraya kadar çıkıyorlar ve bunun dışında da zaten her yerde bisiklet yolu var. Ona göre dizayn edilmiş bir şehir var. Şehirler var diyelim. Hatta yani arabaların olur ya trafik lambaları, bisikletlerin bile trafik lambalarının olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden bence <laughs> en ilginç özelliklerinden biri bisikletle olan yaşamları.
Aynen, çok güzel bir cümle oldu. İkinci madde direkt olmaları olabilir. İstersen bunu da sen ele al.
Ya evet, bunu biz negatif olarak ele almıştık bir videomuzda.
Evet.
Yani direkt direktler. Düşünmeden, affedersiniz, patavatsızca konuşabiliyorlar. O yüzden bu da bence onların açık sözlü ve net olduklarını gösteriyor. Yani arka planda karşı taraf ne düşünür diye düşünmeden pat diye düşündüklerini paylaşabiliyorlar. Bu da bizim <laughs> gördüğümüz en ilginç özelliklerinden biri.
O zaman daha farklı bir şeyden bahsedeyim ben.
Bahsedelim.
Çok fazla ikramda bulunmazlar. Mesela doğum gününüzde pastayı tatlıyı kendiniz alır, siz onlara ikram edersiniz. Sizi evlerine çağırdıklarında duyduk ama çok şükür başımıza gelmedi. Yediğinizi içtiğinizi, yani size yedirdilerse onun hesabını isteyebilirler. Ya da gelirken sizin götürmeniz, giderken sizin götürmeniz gerekebilir.
Evet.
Yani böyle de bir kültürleri var. Onlar için çok normal. Ama bizim için bence bayağı ilginç.
Evet. Bir diğer başlık gördüğümüz çevreci olmaları.
Evet.
Ya bunu ilginç olarak almamızın sebebi şu. Örneğin havalimanındaki uçak sayısını azaltmak istiyorlar. E, havalimanındaki uçuşları azaltınca da bu sefer fiyatlar yükseliyor. E, vergiyi arttırıyorlar işte daha az uçsunlar diye. Bu da fiyatların artmasına sebep oluyor gibi. Yani negatif özellikler doğuran bir pozitif e, bir şey yapmaya çalışıyorlar. Hatta e, arabalarda da işte elektrikli alırsanız vergi avantajları falan vardı. Şu anda değişiyor galiba. yüzde yüz emin değilim ama yine de böyle bir çevreci olma özellikleri var. Enteresan ki yılbaşında da dünya kadar havai fişek atıyorlar. Bir tutarsızlık da var bazı şeyler için.
Onu bilmiyoruz.
Ama yine de bayağı çevreciler ve bunun içinde bir şeyler yapıyorlar. Bu bizim için ilginç bir özellik olarak size bahsetmek istediğimiz bir konu başlığı.
Hatta yani plastik çatal kaşığı, pipeti yasaklayıp kartona çevirecek kadar. Denizin ortasına güneş, rüzgar, pardon, rüzgar santralleri dikecek kadar çevreciler gerçekten bayağı önem veriyorlar.
Rüzgar santralleri. Aynen.
Bu kadar çevreci oldukları için bence ilginç olabilir. En çevreci bu zamana kadar gördüğümüz ülkelerden bir tanesi.
Aynen. Evet.
Diğer maddelerden biri de minimalist ve sadeler. Genelde Hollandalıların bir özelliği de aslında şudur. Perdelerini kapatmazlar.
Ve insanlar da ne kadar bakmıyoruz deseler de bakıyor yani bence insanlar dışarıdan ve evlerinin içine kadar görebiliyorsunuz.
Evet.
Özellikle o açık camları, büyük camları olur genelde. Ne ev denir onlara? Apartman değil de bir müstakil evse aynen.
Müstakil ev mi?
Bir önde büyük camları olur. O camların da böyle, e, kendi işte vazoları, süsleri, şunları bunları sergilerler. Evlerinin ışıkları hep böyle sarı loş ışıktır.
Evet.
Hani böyle hep
Şehrin ışığı loş zaten. Yani şimdi yani öyle değişik.
Aynen. Bütün şehir ışıkları da aynı şekilde. Daha minimalist ve işte sade bir yaşam tarzları var diyebiliriz aslında.
Aynen. Bir diğer konu aslında bizim yıllarca bildiğimiz Alman usulü aslında Hollanda usulüymüş. Yani bunu burada öğrendik.
Evet.
Hatta Almanların bile cimri dediği bir millet Hollandalılar.
Artık siz düşünün.
E, aynen yani gerçekten para harcamayı çok sevmiyorlar. Para harcıyorlar, harcamıyor değiller. Ya belki de doğruyu yapıyorlar, lüzumsuz harcama yapmıyorlar. Atıyorum ikinci bir eşya ihtiyacını gör, ikinci el eşya ihtiyacını görüyorsa birinci elini almıyor.
Pek yapmıyorlar.
Ya da bir mont alacak, en iyisini alıp yıllarca giyiyor ya da bir tane ayakkabı alıyor. O yüzden burada bu tarz ürün satan yerler nasıl ayakta kalıyor bilmiyorum. Yani ben, turistik yerlerde yine satış oluyordur ama diğerlerinde. O yüzden mesela belki de A V M olmamasının sebebi de bu olabilir. A V M yok bu yani.
Evet.
Bizim bildiğimiz şekilde bir A V M yok.
İkinci elin diğer bir sebebi de çevreci olmaları aslında. Hep birbirini destekliyor böyle şeyler.
Ya tabii aynen destekliyor. Ve yani bedava yemek, bedava içecek var deyin. Fizan'da da olsa geliyorlar. O aradaki harcadığı parayı düşünmeyen bedava ya geliyorlar.
Kesinlikle.
O yüzden de böyle bir cimri olduklarını da bir <laughs> söyleyebiliriz size.
Biraz daha verilerle konuşacağımız bir örnek o zaman. Dünyanın en uzun insanları Hollandalılardır. Erkekleri en son iki bin yirmi üçte yapılan araştırmaya göre bir seksen iki, kadınlarda bir altmış dokuz olarak belirlenmiş. Bu, bu arada yıl geçtikçe düşüyormuş. Ee,
E çünkü diğer milletten insanlar çok karışıyor. Yani Endonezyalılarla evleniyorlar, Filipinlerle evleniyorlar. E onlar da daha kısa <laughs> boylu insanlar olduğu için bu şey düşüyor olabilir.
evet. O da olabilir ama şeyi araştırıyorlarmış. Hazır gıdaların bu duruma etkisini.
Evet, tabii.
Çünkü çok hazır gıda kullan-, tüketiyorlar.
Yani ben bunu sormuştum yani bununla ilgili şirkette çünkü hepsi çok uzun insanlar. Onlar da doğal yani süt içtiklerini, doğal beslendikleri için özellikle kullandıkları sütün bunda çok büyük etkisinin olduğunu düşünüyorlar.
İş ve o zaman önemli maddelerden biri. İş ve hayat dengesi iyi kurmaları mı?
Yani evet, ilginç bir özellik olarak belki o da söylenebilir. Çok hırslı değiller enteresan bir şekilde.
Evet.
O yüzden de bir iş ve normal özel hayatlar arasında çok güzel bir denge var. Ben bunu ilginç bir özellik olarak söyleyebiliriz ama pozitif anlamda. Gerçekten <laughs> bu da başka yerlerde karşılaşmadığımız bir durum olarak karşımıza çıktı.
Bu arada bu Türkler için bazen negatif bir durum olabiliyor. Çünkü dediğimiz gibi normal hayatları daha öncelikli olduğu için işteki sorumluluklarına çok önem vermeyebiliyorlar. Çok yavaş ilerleyebiliyorlar ve bu bizim milletimizdeki böyle hızlı, atik bir şeyleri hemen halletme.
Evet. İşi yapalım, iş ilerlesin, iş bitsin mantalitesinde olan insanlar.
Aynen.
İnsanları biraz zorluyor.
Biraz sinir edebiliyor, evet.
Evet. Diğer bir maddede ya planlı ve dakiklikleri yani birçok yerde karşınıza çıkabilir. Söyledikleri vakitte genelde geliyorlar ya da toplantıya vaktinde <laughs> giriyorlar gibi ve planlı olmalarını da zaten ya biriyle buluşmak istediğinizde bir dur işte hemen yani herhangi bir insan bile takvimi kontrol edeyim diye bir tepki veriyor. O yüzden planlı ve dakiklikleri de enteresan bir özellik.
Bu planlı ve dakik olmaları sadece gecikmek olarak değil ama mesela bir yere erken gittiklerinde ben şunu duymuştum. Varsayıyorum birkaç dakika erken gittiler. Yani on ikide olması gereken yere on bir elli sekizde vardı. iki dakikayı kapıda bekleyerek geçirebiliyorlarmış.
Evet.
Bu da farklı bir saygı göstergesi aslında yani bence.
Evet. Evet, yani evet, işte farklı bir kültür, ilginç bir özellik yani bizim için.
Bir şey olarak söyleyeceğim. Özellikle biz mesela ev satın alma döneminde evler için bir randevu oluşturuyorsunuz. O saatte gidip geziyorsunuz.
Evet.
O saatten önce vardığınızda biz de bunu yaşadık. E, gidip bir kenarda bekledik mesela. Çünkü henüz hazır olmamış olabilirler ama normalde Türkiye'de olsa bir çalarsın kapıyı.
Aynen. Bak bir denersin şansını.
Bizim milletimiz de hayır demez gerçi genelde ama.
Şansını denersin. Büyük ihtimal.
Aynen. Ee, yine de bazen de iyi işte. Bazen de zor. Bir kahve içmek için bile böyle bir dokuz ay sonra görüşürüz diyebilirler size.
Olabilir. <laughs> Ya son konu taşınma ile ilgili. Taşındığınız mahallede, apartmanda da sizin gidip insanlara selam <laughs> vermeniz bekleniyor. O, o da enteresan bir başlık ve ilginç bir özellik olarak geldi.
Hmm, evet.
Çünkü biz normalde bekleriz ama burada sizin gidip bir selam vermeniz, işte biz şöyle şöyle insanlarız, <laughs> buraya taşındık gibi bir maddeleri de var. O da bizim için ilginç bir özellik olarak karşımıza çıkıyor yani burada.
Aynen. Sizle tanışmaya kimse gelmez yani, beklemeyin burada.
Evet, yani on tane başlık olarak bunları ilginç özellik olarak sizlerle paylaşmak istedik. Daha fazlası da var. Mesela bonus olarak şunu söyleyeyim. Güneş mi çıktı? Hemen izin alıyorlar. Güneşleniyorlar. O yüzden <laughs> böyle değişik diğer özellikleri de var. Yani böyle bildiğiniz şeyler varsa bunları yorumlarda paylaşabilirsiniz.
Ben yine senin söylediğin şeyi açmak istiyorum. İzin alıyorlar derken mesela bir gün önceden değil, bir anda güneş çıktı ve atıyorum öğlen on bir. Diyor ki ben, e, izne çıkıyorum.
Aynen, öğleden sonra çalışmayacağım deyip izne çıkıyorlar.
Aynen, direkt böyle bir izin sistem, sistemi.
Çünkü kırk yılın başı çıkıyor. Haklılar.
Kimse de hayır demiyor bu duruma gerçekten.
E, hak veriyorlar çünkü. <laughs> Biz başta anlamamıştık ama sonradan hak verdik yani o insanlara.
<laughs> Aynen. Ya işte bu kadar ilginç özellikleri var. Dahası da var. Hatta bu seri hoşunuza giderse bence devam ettirebiliriz. Belki bir iki videoda çeke, çıkabilir yani Hollandalılarla ilgili.
Çıkabilir.
Sizin de varsa denk geldiniz falan. Hani merak ediyorum ben.
Evet. Ya burada mesela yaşamayıp da e, ya da yaşayıp da sizin için en ilginci hangisi mesela?
Bizim yakalayamadığımız.
Hangisi olsaydı çok şaşırdınız. Onu da mesela yorumlarda belirtebilirsiniz.
O da olabilir. Senin için en ilginci hangisi kapatmadan?
Aa, düşüneyim düşüneyim benim için en ilginç hangisi olabilir? Yani birçok şey önceden araştırıp bildiğim için normal geliyordu ama bir bisikletle ben de yaptım yani halı taşıdım. <laughs> Yani bisikletle her şeyi yapıyorlar.
<laughs>
Yani doğuma gelmeyin uyarısı <laughs> çok enteresan.
Bence de çok tatlı nokta. Ben de kesinlikle bisiklet derdim. Yani her gün sizi şaşırtmaya devam edebiliyorlar. Yine bisiklet bir örneği vereceğim. Bisiklette kitap okuyanı gördük biz.
Aa evet. <laughs> Kitap okuyordu ya.
Kitap okuyordu yani nasıl odaklanıyorsun, nasıl yapıyorsun?
Evet, evet.
Gerçekten çok üst seviyedeler o konuda.
Evet.
Gerçekten de ilginç insanlar bence. Çok normal insanlar değil.
Evet. Doğru.
<laughs>
Deyip videoyu buraya kadardı. Bizi yani dediğimiz gibi belirtmek istediğiniz yorumlar varsa mutlaka belirtin.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Onları da yorumlarda diğer insanlar da görebilir. Gelmek isteyen, gel, gelip burada yaşayan değişik özellikler bildiğiniz varsa paylaşırsanız.
En fazla ne kadar değişik özellik olabilir? Ben çok merak ediyorum gerçekten. Çok keyifli oluyor. Videomuzu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, çevrenizde ilgisini çekebilecek insanlarla videomuzu paylaşmayı ya da herkese sadece destek olmak için paylaşabilirsiniz. Kanalımızı büyütmek için bunlar gerçekten çok önemli. İlginizi çekiyorsa da abone olarak hem Hollanda ile ilgili hem de gezi videolarımızla ilgili bilgilere sahip olabilirsiniz. Bizi takip edebilirsiniz sonraki videolar için de. Ayrıca
Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Orada.
orada daha güncel, daha fazla paylaşım yapıyoruz. Buraya kadar da izlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.